Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu İçişleri Bakanlığı üç bin beş yüz kırk altı personel alımı yapacak. Mühendis, işçi, güvenlik, memur gibi farklı branşlarda, farklı kadrolara toplamda üç bin beş yüz kırk altı personel alımı yapacak. Daimi, daimi personel. Burada haberimizin alt kısmında detaylar mevcut. Şurada yayınlanmış resmi ilanın, e, belgesinin bir kısmını haberimizin içine ekledik. Burada alım yapılan bazı iller var. Genelde bütün illerde alım var. Şurada, e, hangi ilde, e, hangi kadrodan kaç kişi alınacağı listelenmiş. Örneğin Adana'da iki tane sosyal çalışmacı, Adıyaman'da bir tane, e, bir tane, e, Ağrı'da bir tane programcı, böyle bu şekilde listelenmiş. Son başvuru tarihi on yedi Haziran iki bin yirmi iki olarak açıklanmış. Başvurular, e, başvuru yapmak için tıklayınız. Online olacak başvurular. Şu şekilde. İçişleri Bakanlığı'nın, e, burada duyuru yayınlanacak. Orada link olacak. Duyuru kısmında tıkladığınızda E-Devlet şifresi üzerinden giriş yaparak online olarak başvurunuzu yapacaksınız. Şu an başvurular daha başlamadı bence. E, o yüzden zaten şuradan kılavuza bakacağız. Şurada da başvuru kılavuzu var. Şuna tıkladığınızda başvuru kılavuzunu bu şekilde yeni sekmede açar. Burada, e, bütün alım yapılan şehirler, kadrolar hepsi mevcut. Bunu burada inceleyebilirsiniz. Haberimizin içinde en alt kısmında başvuru kılavuzu için tıklayınıza tıkladığınızda buna ulaşacaksınız. Burası resmi ilanın yayınlanmış olduğu site. Şöyle Bakanlık Merkez Teşkilatı denmiş. Buraya, e, kağıt restoratörü, arşiv uzmanı, avukat, psikolog, sosyal çalışmacı, programcı, tekniker, harita teknikeri ve diğer teknikerlerden. Şuradan pozisyon sayısı yirmi denmiş. Kağıt restoratörü için. Arşiv uzmanı bir, beş avukat, bu şekilde genel burada iki yüz kırk üç kişi merkeze alınacak. Taşra teşkilatları şurada iller sıralanmış. Şurada da hangi, e, kadrolara alım yapılacağı belirtilmiş. Sayısı da burada belirtilmiş. Bunları inceleyebilirsiniz bu şekilde. Şu şekilde aşağı iniyor. Toplam bin dokuz yüz seksen dört kişi. E, Taşra teşkilatındaki bağlı il gruplarına göre bölgesel alım yapılanlar. Mesela Adana bölgesi, Adana, Hatay, Mersin, Niğde, Osmaniye diye genelde valiliklere, burada hep valiliklere alımlar yapılacak.
Ee, burada ücretler yazılmış. Kim ne kadar ücret alacak? E, restoratör altı bin altı yüz seksen dört liradan başlıyor. yedi bin altı yüz liraya kadar. Mühendis maaşları sekiz bin sekiz yüz elli dokuz liradan başlıyor. dokuz bin yedi yüz on beşe kadar. Şehir plancısı da yine sekiz bin ile dokuz bin arası, dokuz bin beş yüz yedi yüz arası. Sosyal çalışmacılar altı bin yedi yüz ile yedi bin dört yüz arası. Büro personeli beş bin iki yüz seksen dokuz liradan altı bin iki yüz e, değişiyor bu şekilde. Burada maaşlar belirtilmiş. Tekniker maaşları altı bin altı yüzden yedi bin altı yüz kırk liraya kadar değişiyor. Arşiv uzmanı, destek personeli gibi buradan yine maaşlar belirtilmiş. Şurada da genel şartlar var. E, standart genel şartlar: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uymak, on sekiz yaşını bitirmiş olmak, askerlikle ilişkisi e, olmamak, kamu haklarından mahrum olmamak, herhangi bir ceza almamış olmak, hapis yatmamış olmak, e, arşiv e, sicilinin temiz olması gerekiyor. Ö S Y M sınavına girmiş olmak. Ortak şartlar da genelde aynı. Şurada da özel şartlar var. E, kağıt restoratörü alımına başvuracak kişilerde aranan özel şartlar. Arşiv uzmanı için, avukat için, psikolog, sosyal çalışmacı, programcı, tekniker, harita, elektrik, elektronik, diğer teknik hizmetler, e, grafik, fotoğraf gibi, mühendis, elektrik elektronik mühendisi, makine mühendisi, bilgisayar mühendisi, harita mühendisi, yazılım, endüstri, inşaat, şehir plancısı, tercüman, İngilizce, büro personeli de lisans mezunu, ön lisans mezunu alınacak. Lise mezunu yok. Destek personeli olarak da şoför, temizlik ve güvenlik alınacak. Burada da başvuru şekli. Başvurular e-devlet şifresiyle yapılacaktır. Bu nedenle adayların e, Türkiye nokta gov nokta tr hesabının bulunması zorunludur. Yani e-devlet şifresi. Söz konusu hesabın konusu için e, adayların e-devlet şifresi almaları gerekmekte. Bu da nasıl alınacağı yazılıyor P T T'den. Başvurular on yedi Haziran ile yirmi bir Haziran arasında yapılacak. Yani başvurular şimdi daha başlamadı. on yedi Haziran'da başlayacak. yirmi bir Haziran'da son bulacak. on yedi Haziran günü sabah sekizde genelde İç, İçişleri Bakanlığı'nın sitesinde başvuru kısmı açılacak. Oradan başvuru kısmına tıkladığınızda sizi E-Devlet'e yönlendirecek. E-Devlet'ten şifrenizi girince yeniden başvuru kısmına yönlendireceksiniz ve başvurunuzu yapabileceksiniz. Burada bakalım tarih, başvurular on yedi yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında Bakanlığımızın İçişleri nokta gov nokta tr adresli internet sitesindeki duyurular bölümünden e, yayınlanacak olan duyurular bölümünden yayınlanacak olan şuraya bakalım. Duyurular bölümü. Duyurular bölümü. Bakanlık. Nerede duyurular bölümü?
Duyurular bulundu. Ha, şurada. Gündem, duyurular. Tıkladığınızda şurada e, on yedi Haziran günü bakarsanız şurada çıkar zaten başvuru, personel alımı diye başvuru için tıklayın diye bir bir şey olur. Tıklarsınız oradan e, sizi yönlendirir zaten. Devam edelim şuradan. İçişleri nokta gov nokta tr adresi internet sitesindeki duyurular bölümünden yayınlanacak olan İçişleri Bakanlığı aday profil bilgileri düzenle ve sınav başvuru bu yazılacak. Buna tıklayacaksınız. Linki aracılığı ile E-Devlet üzerinden elektronik ortamda alınacaktır. Ancak kolaylık sağlamak amacıyla on dört on altı Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında İçişleri Bakanlığı aday profil bilgileri düzenleme ve sınav başvuru linkine adaylar erişim sağlayarak profil bilgilerinin güncel son halini düzenleyebilecekler. Yani on dört Haziran'da e, açılacak. Oradan girip e, gerekli bilgileri ayarlayacaksınız ama başvuru yapamayacaksınız. Sadece başvuru e, yapabilmek için gerekli hazırlığı yapacaksınız. E, güncellemeleri yapacaksınız. İşte Ö S Y M'dir, e, eğitim e, adrestir, şu telefon gibi. E, bu gibi şeyleri düzenleyeceksiniz. Hazır hale getireceksiniz. on yedi Haziran gününde direkt başvurunuzu yapabileceksiniz. Sınav başvuru linkine adaylar erişim sağlayarak profil bilgilerinin güncel son halini düzenleyebilecekler. Ve bu bilgilerini sınav başvuru esnasında kullanabileceklerdir. Sınav başvurusunu tamamlamak için öncelikle profil bilgilerini düzenlemek ve on yedi yirmi bir Haziran tarihleri arasında da başvuru yaparak modüle kaydetmek şarttır. Sadece profil bilgilerini düzenlemek sınav başvurusu için hak teşkil etmez. Yani başvuruyu tamamlamanız gerekiyor. Ee, şu diğer bilgileri de kendiniz inceleyebilirsiniz. Duyuru şekilleri, değerlendirme, itiraz gibi, sözlü sınav konuları mühendisler için ve diğer sözlü sınav şekli, sözlü sınav komisyonu, bu tür bilgiler burada hepsi mevcut. Bunu hepsini siz kendiniz rahatça inceleyebilirsiniz. İnceleyebilmek için de bu haberimizin alt kısmında başvuru kılavuzu için tıklayınız kısmına tıkladığınızda bu şekilde ulaşacaksınız ve gerekli şekilde inceleyebileceksiniz. Haberle ilgili detaylar bu şekilde. Bu haberin e, linkini, şurada bulunan linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına ekleyeceğim. Oradan tıkladığınızda direkt bu habere ulaşacaksınız e, ve gerekli şekilde incelemeleri yapabileceksiniz. Ayrıca biz kamu personel alımı net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının yayınladığı personel alım ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu personeli alımı net e, internet sitemizi e, günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Detayları öğrenebilirsiniz. YouTube üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımızda da abone olursanız, takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Bugünlük e, bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.